Merhaba. Anka Kuşu Yayınlarından çıkan ders kitabı ile paralel hazırlanan 6. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 2. yazılı sınav örnek senaryo sorularının çözümünü yapacağız. Birinci senaryo ile başlıyoruz. Soru 1. Sabun üretiminde kullanılan sıcak yöntemde yağ ile küllü su uzun süre kaynatılır ve istenmeyen maddeler yüzeye çıktıkça toplanır. Bu işlem sabun tamamen arındırılıncaya kadar sürdürülür. İşlem bitiminde sıcak sıvı sabun kalıplara dökülür ve katılaşması için dinlenmeye bırakılır. Bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamları aşağıda verilmiştir. Anlamı verilen sözcükleri metinden bularak anlamlarının karşısına yazınız. Metni okuduk arkadaşlar. Şimdi anlamlara bakarak kelimeleri bulalım. 1. Bir amaca erişmek için izlenen, tutulan yol, yordam, usul. Anlamı verilen bu kelime yöntemdir değerli arkadaşlar. 2. Ham veya ara malları ve maddeleri fiziksel, kimyasal değişikliklerle daha uygun, kullanılır duruma getirme. Anlamı verilen bu kelime ise işlemdir sevgili arkadaşlar. 3. Bir şeye biçim vermeye veya eski biçimini korumaya yarayan araç. Anlamı verilen bu kelime ise kalıptır değerli arkadaşlar. Bulduğumuz sözcükleri yerlerine yazdığımızda soruyu tamamlamış olacağız değerli arkadaşlar. Aşağıda verilen sözcüklerin yapısını karşılarına yazınız. A. Pencereler, B. Zeytinyağı, C. Kalemlik. Bu soruda sözcüklerin yapılarını belirlememiz isteniyor. Yapısına göre sözcüklerin basit, türemiş ve birleşik olmak üzere üçe ayrıldığını hatırlayalım. Yapım eki almış olan kelimeler türemiş, yapım eki almamış olan kelimeler basit, birden fazla kelimenin birleşmesiyle oluşan kelimeler de türemiş kelimelerdir. Şimdi bu bilgiler ışığında verilen sözcükleri inceleyelim. Pencereler kelimesi sadece çekim eki almıştır, yapım eki almamıştır. Bu durumda basit yapılıdır arkadaşlar. Zeytinyağı kelimesi zeytin ve yağ kelimelerinin bir araya gelmesiyle oluşmuş, yani birleşik yapılıdır. Kalemlik kelimesi ise lik yapım ekini aldığı için türemiş yapılıdır. Böylece sorumuzu yanıtlamış olduk değerli arkadaşlar. Aşağıdaki metinlerin türlerini altlarındaki boşluklara yazınız. Soruda bizden verilen metinlerin türlerini belirlememiz isteniyor. Şimdi sırasıyla metinleri inceleyelim. İzmir 13.04.1941. Sevgili Ziyacığım, İzmir'de ne arıyorum diye hayret etme. Sadece askerliğimi yapıyorum. Herhalde sen beni Ankara'da zannediyordun. 12 Mart'tan beri hazırlık kıtasındayım. Haftaya Ankara'ya yedek subay okuluna gidiyorum. Burada kiminle beraber olduğumu tahmin et bakalım. Aklına gelmez diye derhal söyleyeyim. Kenan Hulusi ile. Hulusi habire hikaye yazıyor. Halbuki ben bir türlü kalemi elime alamıyorum. Ancak sana gönderdiğim şiiri tamamlayabildim. Bu şiiri muhtara verirsin. Mümkünse bir sayfada yayımlamasını rica edersin. Bu metinde bir iletişim amacı güdülmüş ve yazar karşısındakine kendisiyle ilgili haberler veriyor ve ondan bir ricada bulunuyor. Biz bu metin türüne mektup diyoruz arkadaşlar.
İkinci metnimize bakalım. Ürgüp'e vardığımda sanki bir masal alemine giriş yaptığımı hissettim. Peri bacalarını görüp de bu hisse kapılmamak mümkün mü? Hayranlığımı bir kat daha artıran ise Göreme Açık Hava Müzesi oldu. Burada saatlerce vakit geçirerek doğa harikaları ile tarihin aynı noktada buluştuğu bu olağanüstü mekanın tadını çıkardım. Bu metinde ise yazar gezip gördüğü bir yeri anlatmış. Gezilen yerlerin anlatıldığı metin türüne ise biz gezi yazısı diyoruz değerli arkadaşlar. Aşırı internet kullanımının sakıncaları nelerdir? Bu konudaki düşüncenizi içeren kısa bir metin yazınız. Yazınızda ama fakat, ancak, lakin, bununla birlikte ve buna rağmen geçiş ve bağlantı ifadelerinden en az ikisini kullanınız. Örnek metnimizi okuyalım arkadaşlar. Aşırı internet kullanımı günümüzün en önemli problemlerindendir. Ancak birçok insan bunun tam olarak farkına varamamaktadır. İnternet kullanımının artması insanların sosyal hayatta birbirlerinden kopmasına neden olmaktadır. Öğrencilerin derslerine daha az zaman ayırmasının nedenlerinden biri de internetin aşırı kullanımıdır. Konuyla ilgili olarak öğretmenlerimiz bizi uyarmaktadır. Buna rağmen internet kullanımımızı yeterince azaltmamaktayız. Değerli arkadaşlar, metinde gördüğünüz üzere ancak ve buna rağmen geçiş ve bağlantı ifadeleri kullanılmıştır. Sizler de istenene uygun bir şekilde düşüncelerinizi ifade eden bir metin yazabilirsiniz. Aşağıdaki cümleyi yazım ve noktalama hatalarını düzelterek yeniden yazınız. Cümleyi okuyalım ve inceleyelim arkadaşlar. Mehmet Rıfat Börekçi'nin 1860-1941 milli mücadeleye verdiği destek çok önemlidir. Özel isimler büyük harfle başlar ve özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Kurallarının ihlalinden kaynaklı yazım yanlışları olduğunu görmekteyiz. Bu hataları düzelterek cümleyi yeniden yazmamız gerekir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hatalar düzeltilmiştir. Sizler de bu şekilde yazım hatasını düzelterek soruyu cevaplayabilirsiniz. İkinci senaryo soruları ile devam ediyoruz. Soru 1. Şairler ille de yaşadıklarını yazmazlar mısralarında. Mesela memleket özlemini anlatır şair. Öyle güzel anlatır ki iç çekerek okursunuz mısraları. Sorsanız memleketinin dışına çok az çıkmıştır belki de. Şairlerin asıl işi yaşamı kopya etmek değil, sözcüklere yeni anlamlar yüklemek, okurlarının önüne yeni bir dünya sermektir. Bu metinde geçen bazı kelimelerin anlamları aşağıda verilmiştir. Anlamı verilen sözcükleri metinden bularak anlamlarının karşısına yazınız. A. Bulunduğu yeri bırakıp başka yere geçmek, taşınmak, ayrılmak, ilgisini çekmek. Anlamı verilen bu sözcük çıkmak kelimesidir arkadaşlar. B. Duygu, düşünce ve hayal alemi, diyar. Anlamı verilen bu kelime ise Dünyadır. Aşağıdaki cümlelerde geçen sözcük halindeki zamirleri ve yerine kullanıldıkları varlıkları yazınız. A. Kitaplar henüz basılmamış, onlarla ilgili görüşlerinizi hala sunabilirsiniz. B. Uzun zamandır Kapadokya'ya gitme hayali kuruyor, orası en merak ettiği yer. Şimdi cümlelere tek tek bakalım arkadaşlar. Birinci cümleye geri dönelim. Kitaplar henüz basılmamış, onlarla ilgili görüşlerinizi hala sunabilirsiniz. Bu cümlede işaret zamiri onlardır arkadaşlar ve kitapların yerini tutmuştur. Yerini tuttuğu varlık kitaplardır. B. Uzun zamandır Kapadokya'ya gitme hayali kuruyor. Orası en merak ettiği yer. Bu cümlede ise zamir orası, yerini tuttuğu varlık ise Kapadokya'dır. Her iki cümlede işaret zamiri kullanılmıştır. Aşağıdaki cümlelerin öznellik nesnellik bakımından özelliklerini yay ayraç içine yazınız. A. Hitit İmparatorluğu'nun başkenti Hattuşaş, Çorum ilinin sınırları içerisindedir. B. Annemin yetiştirdiği begonviller evimizin en güzel köşesini süslüyordu. Kişiye göre değişen, kanıtlanamayan cümleler öznel, kişiye göre değişmeyen, kanıtlanabilen cümleler ise nesnel cümlelerdir. Birinci cümle Hitit İmparatorluğu'nun başkenti Hattuşaş, Çorum ilinin sınırları içerisindedir. Cümlesi kişiye göre değişmeyeceği için, kanıtlanabilir nitelikte olduğu için nesnel bir cümledir. Annemin yetiştirdiği begonviller evimizin en güzel köşesini süslüyordu. Bu cümle ise kanıtlanamayacağı için, kişiye göre değişebileceği için özneldir. Ornitorenkler Tazmanya'da ve Avustralya'nın doğu kıyılarındaki nehir ve göllerde hem suda hem karada yaşar. Kuyruğu bir kunduzunki gibi yassı ve geniştir. Kuyruğunu ve arka ayaklarını yüzerken vücuduna yön vermek için kullanır. Bu parçadaki altı çizili cümlenin anlam özelliğini, neden, koşul, amaç, benzetme, karşılaştırma ve benzeri belirleyiniz. Bu anlam özelliğini örneklendiren farklı bir cümle yazınız. Önce altı çizili cümlenin anlam özelliğini belirleyelim. Bu cümle görüldüğü gibi bir amaç sonuç cümlesidir değerli arkadaşlar. Şimdi de farklı bir amaç sonuç cümlesi yazalım. Ders çalışmak üzere kütüphaneye gitti. Siz de istenen anlam özelliğinde farklı cümleler yazarak soruyu yanıtlayabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdaki boşluğa doğa sevgisi konulu bir dörtlük yazınız. Örnek metnimizi okuyalım arkadaşlar. Yemyeşil olmalı çevremiz. Pırıl pırıl kalmalı her yer. Doğa bizim birinci evimiz. Korumak için el ele ver. Sorumuzu yanıtlamış olduk. Sizler de doğa sevgisi konulu bir şiir yazarak soruyu yanıtlayabilirsiniz. Dost dostun ayıbını yüzüne söyler atasözünün ifade ettiği anlam ile ilgili 3 cümleden oluşan bir metin yazınız. Yazdığınız metne uygun bir başlık koyunuz. Bu soruda bizden verilen atasözünün anlamına uygun bir metin yazmamız ve metne uygun bir başlık belirlememiz isteniyor. Öncelikle atasözünün anlamını belirleyelim. Sonra örnek metnimize bakalım. Atasözünün anlamı gerçek dost uyarmak, kusurun düzeltilmesini sağlamak amacıyla ayıbı yüze karşı söylerdir.
Şimdi örnek metnimize bakalım arkadaşlar. Dostluk. Gerçek dost insanın kusurunu yüzüne karşı söyler. Dostun söylediği söz acı da olsa insanın iyiliği içindir. Dostluk gerçek manada birbirinin eksiğini gidermek, birbirine destek olmak demektir. Sizler de atasözünün anlamını belirledikten sonra kendinize uygun bir şekilde kendi cümlelerinizle bir metin yazıp onun başlığını belirleyerek soruyu cevaplayabilirsiniz. Vatan konulu bir metin yazınız. Fikirlerinizi desteklemek için Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıdaki özdeyişlerinden birini kullanınız. Vatan sevgisi ruhları kurtaran en kuvvetli rüzgardır. Yurt sevgisi ona hizmetle ölçülür. Öncelikle örnek metnimizi okuyalım. Vatan bütün değerlerin bir araya gelmesiyle oluşan bir yapıdır. Vatan sevgisi de işte bu değerlerden biridir. Vatan sevgisi bir milletin birlik ve beraberlik içinde geçmişten geleceğe yürümesi için olmazsa olmaz unsurlardandır. Vatana duyulan sevgiyi gösterme yolları farklılık içerebilir. Yurdunu seven herkes gücü yettiğince vatanı için bir şeyler yapar. Mustafa Kemal Atatürk bu konuda şöyle demiştir. Yurt sevgisi ona hizmetle ölçülür. Sizler de vatan konulu bir metin yazıp görüşlerinizi Mustafa Kemal Atatürk'ün özdeyişlerinden birini kullanarak güçlendirebilirsiniz. Soru çözümlerimizi tamamlamış bulunmaktayız. Hoşça kalın.